Ben İstanbul'dan.
Ben buralıyım.
Nasıl buldunuz Kakava Şenliklerini?
Çok güzel, çok eğlenceli.
İlk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geliyoruz, evet. Güzeldi.
Tarihe yazılmış güzelliğimiz var. Aman bir ocağın var ocak. Çikolata gibi çocuk. Harika. Raka raka taka taka. Tak tak tak. Yine sen.
Bugün baharın müjdecisi Hıdrellez'i Edirne'de Tunca Nehri'nin bereketli sularında karşıladığımız ilk sabah. Birazdan 1400 yıllık bir gelenek olan Kakava ve Hıdrellez geleneğimizin ki 2017 yılından bu yana UNESCO insanlığın somut olmayan Dünya Kültür Mirası listesine girmiş Hıdrellez'imizin barış, sağlık, huzur, birlik, beraberlik dileğini içeren çelengimizi Tunca Nehri'nin bereketli sularına atacağız ve tüm dünyaya bu dileklerimizi iletmiş olacağız. Hıdrellez'le beraber baharı karşılamış olacağız. Baharın müjdesi olan Hıdrellez'e, ülkemize ve tüm insanlığa tekrar hoş geldiniz diyoruz. Bahar berekettir, bolluktur, barıştır, huzurdur. Hayırlı olsun.
Çok kalabalık bu sene. Bu kadar yoğun katılım olmamıştı galiba hiç.
Evet. Ben de Edirne'de ilk kez bir organizasyonda bu kadar kalabalık görüyorum. Dün Bana iletilen rakamlar 120 bin civarında ziyaretçinin Edirne'ye geldiği. Biliyorsunuz bir yıl önceden tüm otellerimiz zaten doluydu. Sadece oteller değil, yani diğer tüm konaklama birimleri, misafirhaneleri falan. Dün gece burada saray içinde binlerce insan çadırlarda, arabalarında konakladı. Biz de tabii nelere ihtiyacımız olduğunu tespit ettik. Seneye daha derli toplu bir organizasyon olacak. Buna göre hazırlıklarımızı yapacağız. Ben tüm konuklarımıza Edirne'ye tekrar hoş geldiniz diyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.